Ergün. Bugün bir silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim. Oyunu ben biraz oynadım arkadaşlar. Oyun güzel. Ben sevdim ama çok küfürlü. Neden ben de bilmiyorum. İnsanın bildiğimiz vurunca içinden küfür geleceği zannediyor ama arkadaşlar ben küfür etmiyorum bu oyunda. Hemen geçelim. Maç yüklensin. Takım ölüm maçı. Hadi ya. Kanka. Arena'da. Mümkün olan en fazla yapmak için takımlarınız savaşa katılın. Süre sınırlı ve her isabet değerlidir. Değerli midir ki? Bilemem. Teröristlerle mücadele edeceğim. Hadi gel bakalım. Elimde shotgun var. Shotgun diyorum. İsmini bilmiyorum. Sen kimsin oğlum? Aha orada, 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 orada. Arkadaşlar bakın orada. Çık lan ortaya. Hayır. Keskinim olsa senin işini bitirmiştim ama ben bunu istemiyorum ya. Şuradan gidelim arkadaşlar. Oldu be. Adamım benim. Keskinimi verdi. İşiniz bitti oğlum. Kafadan tok diye atacağım size şimdi. Oy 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 oy. Tek de aldık değil mi? Evet. Yes. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Lidersiniz. Lideriz yani babası. Babayız da lideriz de. Ben onu alayım. Bekleyin. Oo! Ağzımdan bir şey çıkmıştı ama. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bu oyun çok küfür. Oğlum. Nerede? Ne zaman geldim? Arkamı bir döndüm. Sen gel buraya gel. Lan oğlum. Tövbe estağfurullah. Gel oğlum lan buraya. Çalan ortaya. Hı. Gel lan buraya gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Oo, mermim bitti. Mermim mermim. Öldüm öldüm. Oy biraz sıktım. Sıktım sıktım. Gel gel. Gel kanka gel kanka yavaş yavaş. Oğlum. Ay mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Lan mermim bitti ya. Kanka arkadaşlar kusura bakmayın. Orada kimler var lan onu? Lan vallahi bizim takımdan zannetmedim ben onları. Bir şarjör boşa gitti arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Gel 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 oğlum gel gel gel. Hayır hayır hayır. Ya mermim bitiyor her zaman.
Oğlum o kim lan? Kanka siz oradan gidin, ben şuradan gideceğim. Hayır. Ence bilemine şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar arkadaşlar geçmiş cumanız mübarek olsun. Hadi be. Durmuştum. Gelin gelin gel gel bakalım gel. Of. Pompalıyla ne gör. Hayır hayır. Allah'ım yarabbim. O nerede? Hayır hayır hayır. Kanka sen onu al. Çık oğlum sen oradan. Çık çık gel. Lan çıksana lan. Kafadan attım. Abim böyle atar. Hop. Oh. Çık lan oradan. Kanka aşağı indim bakalım. Hayır, oradan geri arkalara gideceğim. Hayır hayır. Ya oğlum bir kere de şey vereyim. Normal silah keskin istemiyorum ben ya. Üste sıkılıyorum ben. Ama üstte de güzel adamları alıyor. İşte. Sen ne yapıyorsun orada? Lan oğlum ben alacağım. Hayır hayır. Orayı gördüm. Gördüm asıl gördüm. Benden en kötü oynayan benim ya. Kanka aşağıda. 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 Oy! Allah belanı! Arkadaşlar küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Sakinim. Sakinim. Lan Allah'ın belası. Yine küfür. Kanka çekil kanka, öldürürler seni bak kanka. Kanka mermim de yok benim de. 6 canım var. Ay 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 ay. Gelin oğlum lan. Pompalımı aldım, işinizi bitireceğim şimdilik. Al bakalım. Bundan sonra küfür yok. Küfür yok. Sakinim. Sakinliğimizi binelim. Lan oğlum. Kanka. Hiç kimse yok. Aha, aha, aha. Aa. Bir şey demiyorum. Gelin oğlum.
Bunlar tekler nasıl atıyor beni? Lan oğlum. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ana sayfaya geri döndüm. Şimdi nereden oynasak? Şuradan bakalım. Eğitime girmeyelim ya. Eğitim istemiyorum. Şu 15 dakikalık. Şunu alalım arkadaşlar. Cucurma. Curcuma. Cuna. Curcuna. <laughs> Ya arkadaşlar süre 10, 15 dakika ya da 10 dakika oluyor. Sırasında. Burada arkadaş olması ben çok kötüyüm. Bana şey vermesi lazım arkadaşlar. Pompalı. Pompalı da güzel atılıyor. Hem de kafadan gelirse çuv çuv çuv. İşleri bitiyor. Ben de buraya girebilir miyim? Hadi gel, ben de buraya girdim. Öf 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 canım öf. Oğlum bu nasıl silah? Oğlum. Nasıl silah lan? Ya keşke verseniz ya. Şuradan gitsek. Şurada birisi var arkadaşlar. Aldım. Bu bir. Silahım var mı lan? Bu bir. Bu iki. İki. Dikkat edelim. Benim de çok yok aslında. Şöyle bir bakalım. Sakin olun arkadaşlar. Sessiz olun. Şuradan gizlice gidelim. Şuradan gidelim. Şöyle şuradan. Şurada birisi olabilir arkadaşlar. Şurada geleni indiririz. Arkadaşlar geleni indirebiliriz. Ben 20 mi vurdum? Şuradan geleni de alırız. Şuradan geliyor. Şuradan devam edelim. Birisi mi geliyor? Yok. Dikkatlice de veriyor. Ne olmaz? Sniper geldi.
Hayır hayır. Of, iki kişiyi birden aldım. 20 kişi mi vurdum ben şimdi? Abart. Oha oğlum. Aldım aldım aldım. Şurada bir tane daha vardır. Hayır hayır hayır. Arkamdaymış. Arkamdaymış. Ben sizi nasıl alacağım lan tek başıma? Oğlum! Oğlum silah verin lan bana. Ben bununla savaşamıyorum. Ya öf ya. Ben tek kişi miyim? Adam benim geldi. Arkamdan geliyor. Öf öf, şimdilik bir şey diyeceğim. Olmayacak, neyse hadi. Geleni alır mıyız bilmiyorum ama arkadaşlar. Şuradan ben gideyim. Arkamdan gelen gelsin. Aldım arkadaşlar. Bir tane cukkaladık. Bir tane daha cukkaladık. Bir tane cukkalamak geliyor bizim. Bir tane daha cukkaladık. Bana yapmasını sakın görmeyeyim diyecektim. 63 vurmuşum arkadaşlar, yine iyi. İnşallah 63'tür. Hayır hayır. Kolaysın kardeş. Oğlum adam tek de attı lan. Elinde silahla. Benim işim bitti. Kötüyüm ben bunun keskinde ya. Kanka. Şurada birisi var. Şunu indirebilir miyim? Ay hop. Gel gel gel. Gel ya oğlum, ben keskin de oynayamıyorum işte. Heh, bana bunu verin ya. Al bakalım. Öf. Çık çık. Hop hop. Kafadan attı bak bak. Bak kafadan attı. Uzakta olursa arkadaşlar keskin de iyi oynuyorum ben. Dur, şuradan geleni alırım. O yüzden şöyle geçeceğim. Arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şuraya saklanalım hatta biz. Hop. Hayırdır sen? Hayırdır? Hayırdır kanka sen? Kanka sen hayır bayra bayra. Hayır hayır bayra bayra gelip bir de bak da bize hayır diyorsun ha? Gel gel buraya gel. Gel çık çık çık.
Oy, iyi attım bak, bakın arkadaşlar. Çıksın o, çık. Hop geldi. Hop. Hop. Oy. Çok. Hepinize arkadaşlar selam yineden. Arkadaşlar oyundan attı beni. Neden attı bilmiyorum. Şuradan hemen şöyle girelim arkadaşlar. Hızlıca oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Villada oynayacağız. Villada tek şu arkadaşlar üst taraftaki evler var ya, şurada bakın arkadaşlar. Orada iyiyim ben birazcık. Biraz da olsa iyiyim. Burada çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hele elimde o taramalı tüfek gibi olan olsun. Üf. Yenebilen bana doysun. Isınma hareketleri, gel bakalım gel. Bu kadar kolay. Oğlum sen hayırdır ulan? Abi varken sen hayırdır? Hayır, mermi değiştirirken vurma beni. Ya şunu vermeyin artık. Ben çok kötüyüm bunda. Verdiler. Oy! Adam ne yapıyor? Adam arkaladı beni. Görüyor musunuz? Bana bunlarla gelin işte ya. İndir. İndir. İndir indir indir. Sen gelin arkadaşlar. Ben şuradan alayım herkesi bir. Hayır, mermi değiştirirken gelmeyin bana. Kim lan öyle? Adam havada öldürdü beni. Gelin lan. Allah'tan başka korkum yok lan. Gelin oğlum. Canın el burada, ölmek burada. Ben çocuğum lan. Delirdim iyice. Aha geldi. Neredesin lan? Senin kafanı koparacağım. Öyle bir çatışma oluyor ki. Çatışma çatışmaya benzemiyor arkadaşlar. Şuradan çıkın da vurursanıza işte. Uy. Adam tekte attı. Kanka 2 dakikada nasıl vurdusun? Gelin lan. Aa!
Delirdim. Aldık. Aldık aldık. Oy oy oy. Canım çok az. Canım çok az. Aldım. Benim adım Baba Pro. Ben gelene. Hayır hayır hayır. Gelme bitti. Gelmeyin. Gidelim arkadaşlar. Şuraya yatacağım. Ay! Adamlar 50 kişide. Lan ne yapıyorsun lan orada sen? Nerede nerede? Hı? Hı? Nerede, işini bitirmedin mi ben şimdi? Ben burada sen. İşin değil, kabul kemiklerini alacağım seni. Çık lan ortaya, çık. Hayır hayır, benim mermim yok ya, gelmeyin. Mermim varmış lan. Ay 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 ay. Deli. Kusura bakmayın arkadaşlar. Orada deli gibi bir şeyler yanaştı. Kafadan attım. Çok güzel. Nerede lan oğlum bunlar? Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Arkadan tezgah yapıyorum size. Hayır. Alıyorlar beni tezgah gibi. Öldürdü. Kim öldürdü ben de bilmiyorum. Kim lan o? Onu öldüremedim arkadaşlar. İkisini gelince 74 kişi öldürdük. Şu arkadakini ben alırsam çok güzel olacak. Lan oğlum siz beni nasıl vuruyorsunuz karşıdan? Gelin lan. Gelin oğlum. Biz Türk'ük, yenilmeyiz biz. Biz Anadolu çocuğuyuz. Öldürürüm böyle işte. İncini alırım. İncini alırım. Öldü mü bu? Öldü. Arkadan. Lan oğlum ben seni görmedim. Sonda biraz gördüm, o yüzden vurdum. Şuradan gidersek çok olabilir. Arkadaşlar pusuya yatacağım şuraya. Pusuya yat. Şuradan şuradan. Öl. Hayır hayır hayır, vurma ya. Mermim kalmadı. Ya kanka ya, bu silah da çok güzel aslında da. Benim öldürmem zor oluyor arkadaşlar bunda. Ne oldu? Kaç kişi öldürmüşüm? 9 kişi herhalde.
Kazanan biziz. Yes. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Cerenimo.